Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasin Hoca. Yepyeni bir konuyla, tamlamalarla sizle birlikteyiz. Bu videomuzda isim tamlamaları konusunu işleyeceğiz. Dersimize geçmeden önce abone olup beğen butonuna basmayı ihmal etmeyelim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet, dil bilgisi konusundan tamlamalardayız arkadaşlar. Biz bu tamlamaları isim tamlaması ve sıfat tamlaması olarak iki şekilde inceleyeceğiz. İki ayrı video yapacağız arkadaşlar. Ne yapalım? Bu videomuza, özellikle bu iki videomuza dikkat edelim. Bu videoda isim tamlaması konusunu anlatacağız arkadaşlar sizlere. Tamam, isim tamlaması neymiş bakalım bu isim tamlaması? Haydi hazırsanız başlayalım. İsim tamlaması bir diğer ismi ad takımıdır arkadaşlar. Ad takımı. Demek ki isminden de anlaşılabileceği gibi burada belli başlı kelimeler var. Bu kelimeler birlikte kullanılarak bir takım oluşturuyor. Bir grup oluşturuyor arkadaşlar, değil mi? Neymiş o takımlar, o gruplar bakalım. 1. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması arkadaşlar. Haydi bakalım birincisinden başlayalım. Belirtili isim tamlaması. Bakın arkadaşlar, elimizde iki tane kelime var. En az iki tane kelime, tamam mı? Bir tane isim, öbürü de isim olacak. İki tane isim var. Evet, ne varmış? İki tane isim varmış elimde, doğru mu? Bu isimler ın, in, un, ün veyahut da nın, nin, nun, nün ekini alacak birincisi, tamam mı? In, in, un, ün veyahut da nın, nin, nun, nün ekini alacak. Ben buna bu haliyle ne diyeceğim arkadaşlar? Tamlayan diyeceğim. İkincisi de I, I, U, Ü ekini alacak. Tamam mı? I, I, U, Ü ekini alacak. Ben buna da ne diyeceğim? Tamlanan diyeceğim. Tamam? Tamlanan diyeceğim. Arkadaşlar biz bunları şey gibi düşünelim. Bu tamlamaları. Hani birbirini seven iki insan gibi düşünün. Tamam mı? İki arkadaş, iki dost, iki insan gibi düşünün. Ne yaparsınız? Onları birbirinden ayıramazsınız, değil mi? Çok zor durumlar ayırır onları. Bu tamlamalarda ne yapacağız? Böyle bakacağız bu tamlamalara. Hani birbirinden ayrılmayan ikililer olarak düşüneceğiz bunları. Ne yapıyoruz? Demek ki hiçbir zaman bu tamlamaları birbirinden ayırmıyoruz. Bak şimdi. Tamlayan dedim, tamlanan dedim. Hani birbirinin sevgililer ne yapar? Birbirini tamamlar, değil mi? Bak ne alıyor ya da karı kocalar birbirini ne yapar? Tamamlar. Bak ne oldu? Bu tamlıyor, bu da tamamlanıyor. Tamlanıyor. Tamam. Evet. Birincisine tamlayan diyorum, ikincisine tamlanan diyorum. Veyahut da arkadaşlar birincisine ben ilgi de diyebilirim. İkincisi de ben iyelik de diyebilirim. Nereden? Bu almış olduğu eklerden arkadaşlar. Tamam. Evet, neymiş? İki tane ismimiz var. In, in, un, ün veya nın, nin, nun, nün ekini alıyor birincisi. Ben o kelimeye tamlayan diyorum. Almış olduğu eke tamlayan eki veyahut da ilgi eki diyorum. İkinci ismime ben I, I, U, Ü ekini getiriyorum. Ben ona tamlanan diyorum. Veyahut da almış olduğu eke tamlanan eki, iyelik eki diyorum. Tamam. Ne yapmayacağım? Buna da göz edeceğim. Dikkatli olacağım bu konuda. Devam edelim. Hadi bakalım örneklerimize gelelim. Masanın gözü dediğimde Bakın arkadaşlar, neyin gözü sorusunu soracağım ben burada. İkinci bir önemli noktam da neyin kimin sorusudur. Tamam. Neyin gözü? Masanın gözü. Bak şimdi masa isim, göz isim. Ne oldu? İki tane isim bir araya geldi mi? Geldi arkadaşlar. Bak ne yaptık? Birincisi ın, in, un, ün veyahut da nın, nin, nun, nün ekini almış. İkincisi ı, i, u, ü ekini almış. Birincisine tamlayan, ikincisine tamlanan diyeceğim. Her ikisi de ek aldığı için, belirtili isim tamlaması. Pencerenin kenarı. Neyin kenarı? Pencerenin kenarı. Bak nın, nin ekini almış. İkincisi ı, i ekini almış. Birincisine tamlayan, ikincisine tamlanan diyorum. Peki almış olduğu eklerin adı ne? Tamlayan eki veya ilgi eki. İkincisi ne? Tamlanan eki veya iyelik eki arkadaşlar. Ne yapıyorum? Buna da özellikle dikkat ediyorum. Aşığın sesi. Aşık isim, ses isim. Birincisi ın, in ekini almış. İkincisi ı, i ekini almış. Birinciye ben tamlayan, ikinciye ben tamlanan. Almış olduğu ek tamlayan eki, almış olduğu ek tamlanan veyahut da iyelik eki ne oldu? Belirtili isim tamlaması. Evin duvarı ın, in, ı, i ekini almış. Birincisine ben tamlayan, ikincisine ben tamlanan. Almış olduğu eki tamlayan eki, almış olduğu eke tamlanan eki, birincisine ilgi eki de diyorum, ikincisine iyelik eki diyorum. Ne oldu? Belirtili isim tamlaması oldu arkadaşlar. Ve bazen zamirlerle de görebiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki örneklerimizde zaten kurallarımızda söyleyeceğiz, özelliklerimizde söyleyeceğiz. Bunlarla ilgili bayağı özellik var. Ne yapıyoruz? Dikkat edeceğiz. Ben ve sen kelimesi ya da o, biz, siz, onlar zamirler arkadaşlar tamlama kurabilir. Tamlayan olabilir. Tamam mı? Bak benim arabam dediğinde buradaki ım, im tamlayan ekidir arkadaşlar. Buradaki m tamlanan ekidir. Senin dersin dediğinde tamlayan ekine ben ın, in diyeceğim. Şuradakine dersin kelimesine tamlanan eki diyeceğim. Her ikisi de ne oluşturdu arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması oluşturdu. Gelelim örneklere. Sınavda Türkçenin önemini artık biliyoruz. Neyin önemi? Türkçenin önemi. Bak neyin kimin sorusunu sordum. Birincisi nın, nin ekini almış. İkincisi şu ilk ı, i iyelik ekini almış. Ben buna ne diyorum? Tamlayan. Buna ne diyorum? Tamlanan. Al sana ne oldu? Belirtili isim tamlaması oldu. Aşağıdan yukarıya yolun sonu gözüküyor. Neyin sonu? Yolun sonu bak. Neyin sorusunu sordum buna, tamam mı? Birincisi ın, in, un, ün ekini almış. Son kelimesi u, ü, u ekini almış. Yol kelimesi tamlayan, son kelimesi tamlanan. Al sana belirtili isim tamlaması. Arabanın boyası. Neyin boyası? Arabanın boyası. Araba isim, boya isim.
Nın, nin ekini almış. I, i ekini almış. Birincisine ben tamlayan, ikincisine ben tamlanan. Al sana belirtili isim tamlaması. Arkadaşlar bak kesin şu eklere de ne olun? Hakim olun. Tamlayan ekine ne diyorum? İlgi eki diyorum. Tamlanan ekine ne diyorum? İyelik eki diyorum. Onlara da ne yapacağım? Dikkat edeceğim. Ali'nin dedesi bugün hastaneye gitti. Kimin dedesi? Ali'nin dedesi. Bak Ali'nin nın ekini almış. Dede i, I, i ekini almış arkadaşlar. Sınavın süresi neyin süresi? Sınavın süresi. Sınavın süre i. Bak ne oldu? Birincisi tamlayan, ikincisi tamlanan oldu. Arkadaşlar bu her zaman böyle olmayabilir. Tamlayan ilk başta, tamlanan sonda olmayabilir. Bunu özelliklerimizde ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Özelliklerimizi özellikle dinleyin, tamam? Hadi bakalım, belirtili isim tamlaması böyle. Geldik belirtisiz isim tamlamasına. Ne sorusu? Hani elimizde ne vardı arkadaşlar? İki tane isim vardı, doğru mu? İki tane isim vardı. Şimdi belirtili isim tamlamasında hani buradaki ek alıyordu, buradaki de ek alıyordu. In, in, un, ün ekini alıyordu. Bakın arkadaşlar, belirtisiz ne biliyor musunuz? Şurası ek almaz. Yani ın, in, un, ün ekini almaz. Ama şuradaki ı, i, u, ü ekini alır. Yine ben buna ne diyeceğim? Tamlayan diyeceğim. Yine ben buna ne diyeceğim? Tamlanan diyeceğim. Tamam. Ek almadığı için tamlayan eki yok. Ama ek aldığı için tamlanan eki ya da iyelik eki var arkadaşlar. Ne yapıyorum? Buna da dikkat ediyorum. Bak. Sokak kapısı. Ne kapısı? Sokak kapısı. Sokak isim. Peki ın, in, un, ün ekini almış mı? Hayır, almamış. Yine ben birincisine tamlayan diyeceğim. Kapı kelimesi isim mi? İsim. İkincisi ı, i ekini almış mı? Evet, almış. Bak ikincisine de ben tamlanan diyeceğim. Ek almamış sokak. Kapı ek almış. Ben buna belirtisiz isim tamlaması diyeceğim. Tamam. Yani bunu belli olmayan bir şekilde tamamlıyor. Belli olmayan bir eksiklik var yani. Tamam mı? Eksikliğimiz de ne? Buradaki sokak kelimesindeki ekimiz. Kitap ayracı dediğimde bak kitap ayracı ek almamış, ayraç ı, i ekini almış. Tamam. Birincisi tamlayan, ikincisi tamlanan. Yaşam savaşı. Bak ın, in, un, ün ya da nın, nin, nun, nün ekini almamış. Ama ikincisi ı, i ekini almış. Belirtisiz isim tamlaması. Devlet memuru. Ne memuru? Devlet memuru. Bak ne oldu? U, Ü ekini almış. Birincisi ek almamış, ikincisi ek almış. Belirtisiz isim tamlaması. Telefon rehberi. Bak ne oldu? Ek almamış, I, i ekini almış. Ben birincisine yine tamlayan diyeceğim. İkincisine yine tamlanan diyeceğim. Tamam mı? Tamlanan yazamadım. Evet. Yine bu şekilde belirtisiz isim tamlaması. Kış müjdesi. Evet, söyleyin bakalım arkadaşlar, bir de siz tekrar edin. Kış müjdesi. Evet, birincisi ek almamış, ikincisi I, i ekini almış. Birincisi ek almadığı için, ikincisi ek aldığı için belirtisiz isim tamlaması arkadaşlar.
Gelelim cümledeki örneklerimize. Türkçe dersi çok heyecanlı geçiyor. Ne dersi? Türkçe dersi. Bak şimdi birincisi ek almamış. Ders I, i ekini almış. Yani iyelik ekini almış. Tamam mı? İyelik ekini almış. Birincisi ek almadı. İkincisi ek aldı. Ve güzel bir şekilde ne sorusunu getirdim. Al sana belirtisiz isim tamlaması. Tarla kuşu gibi ne oturuyorsun? Evet. Bak ne oldu? Tarla kuşu. Ne kuşu? Ne kuşu? Tarla kuşu. Bak birincisi ek almamış. İkincisi kuş U, Ü ekini almış. Ben buna ne diyorum? Artık belirtisiz isim tamlaması. Sınav günü geldi çattı. Ne günü? Sınav günü. Bak birincisi ek almamış. Gün U, Ü ekini almış. Ne oldu? Birincisine yine tamlayan diyeceğim. İkincisine yine tamlanan diyeceğim. Veyahut da almış olduğu eke tamlanan iyelik eki diyeceğim. Al sana belirtisiz isim tamlaması. Sendeki bu ders aşkı ne zaman bitecek? Bak ders aşkı. Ne aşkı? Ders aşkı. Ders tamlayan niye? Çünkü ek almamış. Aşk ı. Aşkı tamlanan niye? Çünkü ı ekini almış. Ne oldu? İkisi bir arada kullanıldı. Bunlar aşık, sevgili. Ayırmıyorum arkadaşlar. Gece beni saat sesi uyutmadı. Evet, ne sesi? Saat sesi. Evet, gel bakalım buraya. Ne oldu? Birincisine tamlayan, ikincisine tamlanan. Bak ne oldu? Saat sesi belirtisiz isim tamlaması oldu. Dikkat arkadaşlar. Yani bunun belirtiliden farkı ne biliyor musunuz? Belirtiliden farkı, belirtiliye neyin kimin sorusunu sorduğumda birincisinde ek alıyordu ya. Bu. Bu belirtisiz de neyin kimin sorusunu sor. Eksiz halini düşün. Bak neyin kuşu? Tarla. Bak eksiz, belirtisiz oldu. Neyin aşkı? Ders. Belirtisiz oldu. Neyin sesi? Saat. Belirtisiz oldu. Neyin günü? Sınav. Belirtisiz oldu. Neyin dersi? Türkçe. Belirtisiz oldu. Ama şey deseydik, neyin dersi? Türkçenin dersi deseydik, bak o zaman ne oldu? Belirtili olurdu. Neyin kuşu? Tarlanın kuşu. Fark anlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın dikkat, çok önemlidir ha. Bu taktiği her yerde bulamazsınız. Neyin kuşu? Tarlanın bak. Ek alırsa belirtili, ek almazsa belirtisiz. Bu kadar basit. Tamam mı arkadaşlar? Zincirleme isim tamlamasına gelelim. Evet, şimdi belirtili de iki isim vardı. Belirtisizde iki isim vardı. Zincirlemede artı bir isim daha oluyor arkadaşlar, tamam mı? 3 tane isim olacak. İsim, isim, isim. Ve yine kendi içinde ne olacak? Kendi içinde bir tamlama olacak. Ya belirtili isim tamlaması veyahut da belirtisiz isim tamlaması olacak. Bak, bahçe kapısının rengi. Bahçe kapısı. Ne kapısı? Bahçe kapısı. Bak, belirtisiz isim tamlaması. Kapısının rengi. Neyin rengi? Kapısının rengi. Bak burada belirtili isim tamlaması. İkisi bak üç kelime de birbirine bağlı. Kapı bahçeye bağlı. Renk kapıya bağlı. O zaman ne duruyorsun? Zit yapsana. Haydi bakalım. Telefon kılıfının rengi. Telefon kılıfı. Bak ne kılıfı? Telefon kılıfı. Kılıfının rengi. Neyin rengi?
Bak neyin rengi? Kılıfının rengi. Bak kılıf telefona bağlı, renk kılıfa bağlı. Ne duruyorsun? Zit yapsana. Evet, üniversitenin hukuk bölümü. Bak burada da tam tersi oldu. Tamlayanlar bahçe kapısıydı. Tamlayan telefon kılıfıydı. Burada da tamlayan sadece tek kelimeden oluştu. Üniversitenin hukuk bölümü bak. Ne bölümü? Hukuk bölümü. Burada da belirtisiz isim tamlaması nerede olmuş? Tamlanan da olmuş. Üniversitenin bölümü. Bak burada da bir ne oldu? Belirtili isim tamlaması var. Üniversite isim, hukuk isim, bölüm isim. 3 tane isim bir araya geldi. Ne duruyorsun? Zit yapsana diyeceğim. Tamam. Burada da 3 isim ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Bunları ne yapmıyoruz arkadaşlar? Evet, araya üçüncü bir ismimiz geldi. Zincirleme isim tamlaması oldu. Haydi bakalım devam. Bir not arkadaşlar ki bu çok önemli bir not. Yani bu nota artık benim videolarımı izleyenler bilir. Can not diyeceğim, tamam mı? Can alıcı not diyeceğim. Niye? Çünkü eskiden takısız isim tamlaması diye bir tamlamamız vardı. Artık bu ÖSYM tarafından sıfat tamlaması kabul ediliyor. Tamam. Yani kaynaklarda falan hala bir takısız isim tamlaması görüyorsanız bilin ki o kaynak eskimiştir arkadaşlar. Tamam. Eskimiştir artık. Ne yapacağız? Onu sıfat tamlaması alacağız. Peki bu takısız isim tamlaması neydi ki sonradan sıfat tamlamasına dönüştü? Bak. Takısız isim tamlaması bir şeyin neyden yapıldığını ya da bir şeyin neye benzediğini gösterirdi arkadaşlar. Yün çorap. Çorap neyden yapıldı? Yünden. Tencere, çelik tencere. Tencere neyden yapıldı? Çelikten. Bilezik, altın bilezik. Bilezik neyden yapıldı? Altından. Ahşap dolap. Dolap neyden yapıldı? Ahşaptan. Tamam bak. Neye benzedi? İnci diş. İnci gibi beyaz. Bak ne oldu? Diş neye benzedi? İnciye benzedi. Kömür göz. Kömür gibi kara. Göz neye benzedi? Kömüre benzedi. Bilek. Çelik bilek. Çelik gibi sağlam bilek. Doğru mu? Çelik gibi sağlam bilek. Ne oldu? Bilek çeliğe benzedi. Kalp altın gibi değerli ya da altın gibi yumuşak. Yani yumuşak olmaz da değerli diyelim. Kalp altına benzedi. Ne oldu? Artık böyle bir şey olmaz diyor arkadaşlar ÖSYM. Diyor ki sen buna nasıl sorusunu sor diyor. Nasıl çorap? Yün çorap. Nasıl tencere? Çelik tencere. Nasıl bilezik? Altın bilezik. Nasıl diş? İnci diş. Nasıl göz? Kömür göz. Nasıl bilek? Çelik bilek. Nasıl kalp? Altın kalp. Artık bu sormuş olduğu nasıl sorusuyla burası sıfat tamlaması olsun diyor. Tamam. Bu da böyle arkadaşlar. Takısız isim tamlaması artık yok. Geldik isim tamlaması ile ilgili özelliklere. En önemli yerimiz de burası arkadaşlar. 1. Belirtili isim tamlamasında tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilirdi. Şimdi iki tane ismimiz vardı. Birincisine ben tamlayan diyordum. İkincisine ben tamlanan diyordum. Doğru mu? Hep böyle demiştik. Şimdi bazen tamlanan başa, tamlayan sona gelebilir. Örneğe bak şimdi. Sessizliği bozuldu gecenin. Bak, gecenin sessizliği dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Ne oldu? Gecenin sessizliği. Gecenin tamlayan Sessizliği tamlanan. Nereden biliyorum? Çünkü gece kelimesi nın nin ekini almış. Sessizlik kelimesi ı, i ekini almış. Ek alana ben tamlayan eki diyordum. Ek alana ben tamlanan eki diyordum. Bak ne oldu? Tamlayan burada, tamlanan burada. Yer değiştirmiş mi? Değiştirmiş. Bak takla attırmışız. İyiliği çoktur arkadaşımın. Bak düzeltelim. Bu cümle aslında nedir? Arkadaşımın iyiliğidir değil mi? Arkadaşımın iyiliği. Arkadaş isim, iyilik isim. Birincisi ın in ekini almış. İyilik ı i ekini almış. Neyin iyiliği ya da kimin iyiliği? Arkadaşımın. Bak sorumu da soruyorum. O zaman birincisine ben tamlayan diyeceğim. İkincisine ben tamlanan diyeceğim. Normalde cümlede budur değil mi? Arkadaşımın iyiliği çoktur derim. Ama peki iyilikle arkadaş nerelerde? Bak takla atmışlar. Gördünüz mü? Tepe taklak olmuşlar. Devam. Devamını okumadım yarım kalan yazının. Evet. Yarım kalan yazının devamı. Bak yazının neyin devamı? Neyin devamı? Yazının. Neyin sorusunu ben tamlanana soruyordum ya arkadaşlar. Tamlanan burada. Yazının da tamlayan oldu mu? Oldu. Nerede? Bak yer değiştirdi. Tamam. Gelelim ikinciye. Belirtili isim tamlamasına tamlayan ile tamlanan arasında sözcük veya sözcükler girebilir. Çok önemli. Bak sözcük veya sözcükler girebilir. Dedemin bana son sözleriydi bunlar. Dedemin sözleri. Bak belirtili isim tamlaması. Birincisi ın in ekini almış. İkincisi ı i ekini almış. Belirtili isim tamlaması mı? Evet, belirtili it. Peki bana ve son nerede? Bak araya girmiş, gördün mü? Araya bir sözcük kaçmış. Hatta burada iki tane sözcük kaçmış. Buna ne yapıyorum? Dikkat ediyorum. Güneşin kızıl rengi beni heyecanlandırıyor. Güneşin rengi. Neyin rengi? Bak neyin sorusunu tamlanana soruyorum. Dikkat! Neyin rengi? Güneşin rengi. Birincisi ın in, ikincisi ı i. Belirtili isim tamlaması değil mi? Evet. Bak aradaki kızıl ne? Sıfat girmiş araya, doğru mu? Kızıl renk. Nasıl renk? Kızıl renk. Nasıl söz? Son söz. Evet. Bakalım baharın en güzel manzarası burada yer alıyor. Evet. Güzel manzara. Baharın manzarası. Bak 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 bak. Baharın manzarası. Neyin manzarası? Bak neyin sorusunu ben kime soruyordum? Tamlanana. Neyin? Baharın. O zaman baharın da tamlayan mı? Evet. In, in ekini almış. I, i ekini almış. Arkadaşlar buradaki S'lerin hepsi kaynaştırmadır. Ne yapıyorum? Buna da dikkat ediyorum ha. Buna da dikkat ediyorum. Evet. Tamlayan, tamlanan. En güzel araya kelime kaçmış mı? Kaçmış. Devam. Bak ne oldu? Araya kelimeler, sözcükler girmiş. Belirtili isim tamlamasına tamlayan veya tamlanan zamir olabilir. Bak ilk başta söylediğim hani benim evim, senin araban demiştim ya. Bak burada da çocukların birçoğu. Kimin birçoğu? Bak kimin sorusunu neye soruyorum? Tamlanana soruyorum. Birçoğu kelimesi zamir değil mi? Evet, belgisiz zamir. Ne oldu? Bak tamlanan zamirden oluştu. Tamlanan zamirden oluştu.
İnsanların bazısını anlamak mümkün değil. Kimin bazısı? Kimin? İnsanların, bak ben kimin sorusunu ben kime soruyordum? Tamlanana soruyordum değil mi? Bazısı zamir değil mi? Evet, zamir. Bak tamlananı zamirden oluşmuş bir isim tamlaması var mı? Var. Ne diyorum? Tamlananı zamirden oluşmuş. Arkadaşlar bunlara dikkatli dinleyin ha. Tamlananı zamirden oluşmuş. Devam edelim. Masal onun kızıymış. Onun kızı. Kimin kızı? Onun. Bak onun kelimesi zamir değil mi? Kişi zamiri değil mi? Kişi zamiri. Ne yaptım? Tamlayan zamirden oluşmadı mı? Oluştu. Al sana tamlayanı zamir olan isim tamlaması. Oyuncakların tümü. Neyin tümü? Neyin? Bak oyuncakların. Neyin kelimesini ben tamlanana sordum. Tümü dediğimde belgisiz zamir olur mu? Evet. Belgisiz zamir değil mi? Bak ne oldu? Tamlanan zamirden oluştu mu? Evet hocam, oluştu. Yani tamlayan veyahut da tamlanan zamirden oluşabilirmiş arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorum. Evet, özelliklerim bitmedi. Çok özellik var ve özelliklerden soru geliyor arkadaşlar. Özellikle özelliklerden soru geliyor. Buna dikkat edelim. Yani cümlede babamın parası diye görmezsin. Tamam mı? Ya yer değiştirir, ya araya sözcükler girer, ya başka bir şeyler olur. Ona dikkat et. 4. Belirtili isim tamlamasına tamlayan düşebilir. Bak bu soru çok soruldu. Sorulacaktır da. Tamam mı? Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması vardır? Tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması vardır dediğinde. Bak ne oldu? Burada arkadaşlar zamirlere dikkat ediyoruz. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların kelimesinin yerini tutan eklere dikkat ediyoruz. Ama ve lakin bunlar düştüğü zaman tamlama kabul edilmez. Aman ha aman dikkat. Aman ha aman dikkat arkadaşlar. Olayı bize babası anlattı. Kimin babası? Kimin? Bak kimin babası? Hemen sorumu soruyorum ya. Bak ne yapıyorum? Sorduğumda isim tamlamasını bulacağım. Onun. Dedim mi onun? Bak onun zamir değil mi? Zamir. Tamlayan değil mi? Tamlayan. Düşmüş mü? Düşmüş. Bitti. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Evimiz çok güzel oldu. Kimin evi? Kimin? Bana bir söyle hele. Kimin evi? Bak kimin sorusunu sordum. Bizim evimiz dedim mi? Evet dedim arkadaşlar. O zaman bizim tamlayan oldu mu? Oldu. Tamam. Bak ne diyeceğim? Tamlayanı düşmüş isim tamlaması diyeceğim. Gideceksin ama paran var mı? Evet. Kimin parası? Bak senin paran doğru mu? Senin nerede? Senin zamir değil mi? Zamir. Zamirlerimiz neye gençler? Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Bak bunlar ne oluyormuş? Düşüyormuş arkadaşlar. Senin paran dediğimde bak sen kelimesi, sen zamiri düştü. Tamam. Bazen de ne olabiliyormuş? Düşebiliyormuş. Devam edelim. Bazen tamlanan düşebiliyor. Hani burada ne demiştik? Tamlayan düşebilir demiştik ya. Tamlanan da düşebilir. Bak o kalemler benim. Benim neyim? Benim neyim? Bak benim kalemlerim.
Bak benim neyim? Benim kalemlerim. Kalemlerim kelimesi tamlanan değil mi? Tamlanan düşmüş mü? Düşmüş. Örtü bu masanınmış. Masanın neyi? Bak masanın örtüsü. Örtüsü kelimesi ne oldu? Tamlanan mı? Tamlanan. Neyin örtüsü? Masanın. Kimin kalemleri? Benim kalemlerim. Bak ne oldu? Sorduğum sorular. Hani neyin kimin sorusunu ona soruyordum ya ben. Bak yok, düştü. Hayırlı olsun. Tamlanan düşmüş arkadaşlar. Devam. Bitmedi. Bitmedi. Haydi. Bak 22 dakika oldu. Dikkatlice dinleyin. Tamlayan veya tamlanan birden çok olabilir. Evin kapısı, evin penceresi ne oldu? Bak evin tamlayan, kapısı tamlanan, evin tamlayan, penceresi tamlanan. Bak tamlayanı ortak. Tamlayanı ortak. Bir isim tamlaması var mı? Oldu. Artık isim tamlamasını anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Mutluluğun resmi, hüznün resmi, sevincin resmi. Bak neyin resmi? Hemen soralım. Mutluluğun. Bak neyin sorusunu sordum. Cevabım tamlayan. Neyin resmi? Hüznün. Cevabım tamlayan. Neyin resmi? Sevincin. Cevabım tamlayan. O zaman resmim kelimesi de tamlanan. Bak burada da tamlanan ortak oldu mu? Evet, tamlanan ortak oldu gençler. Ne yapıyorum? Birden fazla da olabilirmiş. Tamlayan da tamlanan da nitelenebilir. Yani bir sıfatla nitelenebilir arkadaşlar, tamam mı? Sıfatla, yani nasıl sorusunu sorduğumuz ya veyahut da şöyle diyelim, hangi sorusunu sorduğumuz ne kelimeler alabiliyormuş. Unutulmaz günlerin acısı. Neyin acısı? Günlerin acısı. Bak neyin sorusunu sordum. Peki nasıl gün? Unutulmaz gün. Bak burada unutulmaz sıfat. Tamlayan sıfatla nitelendi mi? Evet, nitelendi. Devam. Geçtiğimiz yazın güzel günlerini arıyorum. Şimdi yazın günleri, neyin günleri? Yazın günleri bak. Yazın tamlayan, günler tamlanan. Peki nasıl sorusunu soralım mı? Hangi yaz ya da nasıl yaz? Geçtiğimiz yaz. Bak ne oldu? Sıfat oldu mu? Al sana sıfat. Güzel gün, nasıl gün? Güzel gün. Güzel kelimesi sıfat oldu mu? Evet, çok da güzel sıfat oldu. Bak hem tamlayan yani yaz kelimesi hem tamlayan, tamlanan gün kelimesi sıfatla nitelendi mi? Evet, nitelendi. Tamam. Doğduğumuz zamanların tatlı hatıralarıdır bunlar. Doğduğumuz zamanların hatıraları. Bak zamanların hatıraları. Neyin hatıraları? Zamanların. Zamanların tamlayan, hatıraları tamlanan. Bak hangi zaman? Doğduğumuz zaman. Sıfat mı? Sıfat. Nasıl hatıra? Tatlı hatıra. Tatlı sıfat mı? Sıfat. Bak hem tamlayan sıfatla nitelendi, hem tamlanan sıfatla nitelendi. Tamam. Hem tamlayanı hem tamlananı sıfat almış arkadaşlar.
Evet, bazen ne demiştik arkadaşlar? Hani biz bu tamlayan ekine ın, in, un, ün veyahut da nın, nin, nun, nün eki demiştik ya. Bunun yerine deni getirebilirim. Veya den bu görevde kullanılabilir arkadaşlar. Bak, öğrencilerden birkaçı, öğrencilerin birkaçı dediğimde bak ne oluyor? Den yerine in getirebiliyorsam burada artık den tamlayan eki olarak kullanılmıştır. Öğrencilerin birkaçı. Çocuklardan bazısı dediğimde çocukların bazısı diyebiliyorsam buradaki den tamlayan eki görevindedir arkadaşlar. Tamlayan eki. Yolculardan biri, yolcuların biri dediğimde eğer ın, in getirebiliyorsam tamlayan ekidir. Aşağıdakilerden hangisi? Evet. Aşağıdakilerin hangisi? Bak ne oldu? Bak ne oldu? Den burada ın, in eki yerine kullanıldı arkadaşlar. Ne yaptım? Den, ın, in yani tamlayan eki olarak da kullanılabiliyormuş. Tamam. Buna da dikkat edelim. Ve geldik önemli noktalardan bir tanesi. Bir belirtisiz isim tamlaması var elimde arkadaşlar. Neydi belirtisiz isim tamlaması? Hani birincisi ek almayacaktı, ikincisi ek alacaktı. Ben ona ne diyordum? Belirtisiz diyordum. Hani belli değil. Tamam mı? Şunun ek almadığı için ben ona belli değil diyordum. Bak, sıfatlar bu tamlamanın başına gelir. Ortasına, sonuna, bir tarafına gelmez. Sadece ve sadece başına bak. Masa örtüsü. Belirtisiz isim tamlaması mı? Ne örtüsü? Masa örtüsü bak. Masa örtüsü bir belirtisiz isim tamlaması. Nasıl masa örtüsü? Kırmızı masa örtüsü. Bak nasıl sorusunu sorduğumda kırmızı sıfat ya başa gelecek. Masa kırmızı örtüsü diyebilir miyim? Diyemem. Zaten saçma oluyor. Tamam. Yani şu kırmızıyı ben ne yapmayacağım? Araya almayacağım. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bozuk duvar saati. Duvar saati tamlama. Belirtisiz isim tamlaması. Niye? Çünkü duvar ek almamış. Saat I, I ekini almış. Bak ne oldu? Al sana belirtisiz isim tamlaması duvar saati. Nasıl duvar saati? Bozuk duvar saati. Bak bozuk sıfattır arkadaşlar. Tamam mı? Sıfattır. Ne yaptım? Sıfatı başa aldım. Hani duvar bozuk saati <laughs> diyebilir miyim? Saçma oluyor. Yüksek inşaat mühendisi. Doğru. İnşaat yüksek mühendisi. Yanlış arkadaşlar. Tamam mı? Bak yüksek kelimesi sıfatı araya almış. Yanlış. Eski belediye başkanı. Belediye başkanı. Belirtisiz isim tamlaması. Belediye eski başkanı demek doğru değil arkadaşlar. Eskiyi başa, yükseği başa, bozuk kelimesini başa, kırmızı kelimesini başa alacağım. Evet, isim tamlaması burada sona erdi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Hele ki 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 yazdığım özelliklere ama özellikle ama özellikle dikkat edin arkadaşlar. Olur mu? Evet, isim tamlamaları konusunu detaylıca işledik. Hiçbir şekilde eksiğiniz kalmayacak arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Bir sonraki konumuzda, videomuzda görüşüyoruz. Haydi bakalım, kendinize çok tatlı, çok iyi bakın arkadaşlar.